Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yepyeni bir vlogdan merhabalar. Şimdi akşam yemeklerimizi yedik. Dün de Emine ile konuşmuştuk. Biliyorsunuz Atilla ve Emine'nin düğünü olmuştu. Hatta Zafer nikah şahidiydi. Vloglamıştım sizlere. Onlara geldik. Dün de ben Emine'yi aradım bu arada. Onunla konuşuyorduk. Onlar da dün bizden bahsediyorlarmış. Kek yapmış böyle havuçlu, tarçınlı, cevizli. Kek yapmış. Hemen kek yapmışken sizi çağırmak istedim dedi. Tam ben onun üstüne aramışım yani. Öyle de olunca hemen haberleştik. Yarın için, yani bugün günlerden pazartesi. Pazartesi için konuştuk. Hediyemizi de kaptık. Zaten hediyemizi de göstermiştik. Herhalde burada da bir Emine ile gösteririm. Zaten Emine de çalışıyor. İkisi de öğretmen. Ondan dolayı yoğun bir tempoda çalıştıkları için sürekli görüşemiyoruz. Ama görüştüğüm zaman da bayağı bir çok keyifli geçiyor. 2-3 saat bayağı nasıl zamanı geçtiğini anlamıyorsunuz. Emine ile de bayağı kaynaştık. Çok tatlı birisi o da. Zaten birazdan da videoda gösteririm diye düşünüyorum. Dedim ona da zaten seni dedim bir videoya çekerim <laughs> falan. Dünden onun muhabbetini yapmıştık. Hadi o zaman gelelim bakalım. Evleri de çok güzel bu arada. Çiğli tarafında oturuyorlar. Havuzlu evleri. Daha yazında havuza falan girecektik ama nasip olmadı. Öyle bir plan yapmıştık. O zaman girelim arkadaşlar eve. Biz geldik Eminelere arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
Kahveler hazırlanmak üzere.
Meşhur kahvesinden yapıyor Emine.
Evet, dibek kahvesi yapıyorum.
Çok güzel. Biz de Can kardeşlerden aldık ama o kadar çok beğenmedik onu.
Biz benzin istasyonunda aldık. <laughs> Çok da kasmamak lazım.
Evet, hatta diyordunuz bir daha bulamadık falan diye.
<laughs> Evet. Sonra denk geldi, tekrar aldık. Hatta şey dedik. Biz bunu çok sevmiştik. Siz tadına baktırmıştınız.
Evet.
O yüzden şimdi yine almak için geldik dedik. Onlar da bir mutlu oldular tabii.
Ha, iyi bari varmış o zaman.
Varmış varmış.
Ha.
Varmış.
Senin işler nasıl gidiyor?
Benim işler işte çocuklarla birlikte nasıl gitsin, çok hareketli. <laughs> İlkokul çocukları.
Maraton başladı, hatta bitiyor bile diyebiliriz.
Bitmek üzere ya, yarıladık yani dönemi işte.
Valla.
Tatilimiz çok az kaldı. 10 Kasım'da başlıyor ara tatilimiz.
Evet. Sonra o ara tatil bittikten sonra yaz tatili gelir hemen.
Ara tatili bittikten sonra bir 15 tatilimiz var sömestr.
Hı hı.
Hemen kahve makinemi kapatayım. Sonra da işte ikinci dönem. Sonra bir Nisan tatili tekrar bir hafta. Sonra tekrar yaz tatili, en sevdiğimiz.
Evet. Sen zaten bilgisayar öğretmenisin.
Evet. Yani çocukların en sevdiği, en popüler <laughs> öğretmenlerden biriyim.
<laughs> Kolay mı? Nasıl yani?
Çok zor ama çok eğlenceli.
Hı hı.
Böyle hareketi, sosyalliği seven bir insan olduğum için hani o yüzden bana çok zor gelmiyor.
Evet, sen seviyorsun.
Ama günün sonunda anlıyorum ki <laughs> neler yaşamışım, neler çekmişim.
Tabii canım. Tabii tabii.
Çünkü eve geldiğinde böyle o çocukların gürültüsü kafanın içinde devam ediyor. Yani öyle bir iş.
Evet. Doğru. Öğretmenlik zaten öyle bir şey.
Evet. Kahveyi az önce döktüm. Birinin nasibi taştı.
Olsun, onu ben alırım.
<laughs> Şöyle hazır.
Karadost sularımız da var böyle.
Evet. Zafer'le Kübra az içtiği için onlara yarım yarım doldurdum.
Evet, biz biraz az içiyoruz onu. Ben açayım sana kapıyı.
Balkonda mı içelim?
Balkonda açayım, sonra geliriz. Hediyeni gösteririm.
Tamam. Evet.
<laughs> Güle
Kübra ile Zafer'in bize ev hediyesi.
güle güle oturun. Eviniz de çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Eşyalarınızı şöyle göstereyim.
<laughs>
Her detayı mükemmel.
Teşekkürler.
Emine böyle çok güzel bir kek yapmış. Zaten daha önce de yapmıştı. Çok beğendim onu da.
Afiyetler olsun. Umarım bunu da çok beğenirsin.
Cevizli keki zaten ekstra severim.
Ya bunu havuçlu, tarçınlı ve cevizli yaptım.
Evet, çok güzel duruyor. Şekli falan da güzel olmuş. Ona göre herhalde kalıbım var.
Evet evet, kalıbım var.
Çok güzel.
Kalıba yaptım aynen.
Seviyorsunuz o zaman siz keki falan böyle.
Ben seviyorum evet, yani 52 kilo olmama rağmen <laughs> yemek yemeyi ve yapmayı seviyorum.
Evet, güzel bir şey.
Evet. Umarım güzel olmuştur. Yani elimden geldiğince yaptım ama inşallah beğenirsin.
Daha önce de yediğim için, daha önce yediğim için biliyorum zaten ne kadar güzel olduğunu.
Şimdi böyle minik bir servis yapacağım.
Evet.
O zaman görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. <laughs> Şekilli olsun dedik.
Evet.
Zaten cevizleri de çok güzel görünüyor.
Ya evet. İnşallah güzel olmuştur tadı da.
Yok yok, güzel duruyor baksana.
Afiyetler olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben yine yaparım. <laughs> Neyle istiyorsanız ona göre önceden söyleyin, hazırlayayım.
<laughs>
<laughs>
O zaman söyleyeyim, Zafer kakaolu çok sever.
Şey gibi. Ya tamam, o zaman bir sonrakini ben kakaolu yapayım.
Evet. Kakaolu, cevizli.
Kakaolu cevizli.
Aynen.
Tamam.
Cevizli ben seviyorum. Kakaolu Zafer seviyor.
Şey böyle combo ikinizinki aynı anda.
<laughs> Aynen öyle. Ama bu da çok güzel görünüyor.
Umarım.
Aa, güzel kesin yalnız bak.
Bakalım. Değil mi? Ellerim temiz bu arada arkadaşlar. Sakın <laughs> hijyen kurallarına uymuyorum sanmayın.
Tabii ki canım. Yok ya, herkes zaten evinde böyle kesiyor.
<laughs>
<laughs>
Birazcık doğallık.
Yani.
Şimdi en sevdiğim takımlarımı kullanacağım arkadaşlarıma.
Oo, süper.
Hollanda'dan almıştım bunları.
Çok iyi.
Bir kere falan kullandım.
<laughs>
İkincisi de size nasipmiş.
Eda yeni evli olduğunuz için anca anca kullanılıyor bazı şeyler.
Evet, evet. <laughs>
Benim bile kullanmadığım o kadar çok şey var ki.
Ya her şeyi hemen kullanmıyoruz. Yani bir de çok eşya var mutfakta.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden aynen böyle hemen elinin altında olduğunda daha çok kullanılıyor onlar.
Hemen pratik şeyler daha iyi oluyor. Evet, evet.
Bakalım. Şimdi bir servis yapayım.
Evet. Böyle mum ışığında.
Evet, mum ışığında karadut eşliğinde keklerimizi birazdan yiyeceğiz.
Evet.
Afiyetler olsun sizin için.
<laughs> Atilla da burada. İngilizce öğretmenimiz.
Bir haydi.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Oo, daha güzel söyledi. <laughs> Ay, düşüyordu. Düşüyordu.
Bir kamera da bizde olsa keşke biz de sizi çeksek. <laughs> Nasıl fikir?
Olabilir.
Kübra'cığım tadına bakmak ister misin?
Evet, bakacağım şimdi.
Yorumlarını merak ediyorum. İstersen kamerayı bana ver, ben seni çekeyim.
Tabii olabilir. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Şöyle şu anda ters ışık gibi ama.
Dur.
Evet ya ben.
Ne oldu?
Ben Atilla'yı.
Ya ışığı açar mısın hayatım?
Dur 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 dur. One minute.
Kübra çok görünmüyor gibi şu anda.
Görünmüyor muyum?
Evet.
Sen görünüyordun ama.
One minute.
Bayağı karanlıkta kaldı. Evet, gerçekten daha iyi oldu.
Ha, daha iyi oldu. Hemen tadıma başlıyorum canım.
Canlandım şu anda. Şöyle bir yakınlaştırayım.
Tam kış keki.
Ya evet. Kasım keki yaptım tam.
Ya
<laughs>
Kasım Zede diyorlar ya, bir de var öyle bir şey şarkı.
Afiyetler olsun.
Güzel.
Zafer, senin de yorumlarını merak ediyoruz.
Çok güzel.
aynen bakıyorum.
Teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Aynen öyle.
Tanerler de
<laughs> Ben çok tatlı yapmıyorum da.
on numara. Tatlı yok.
Ha.
Tatlı
Kek yapmıyor.
<laughs>
sevmiyorum ben.
Kek yapmadığı için kendisi.
Bu da benim beyim.
Evet, o bayağı yiyor şu an.
Beyim alışkın olduğu için böyle <laughs> lezzetlere.
Evet. Güzel güzel, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyetler olsun. Çok sevindim beğenmenize.
Yok, güzel güzel.
Mükemmel olmuş. Yeni gelin tatlısı yiyoruz şu an.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Evet. Afiyet olsun. Şöyle kamerayı.
Hediyeyi vermeyi unutmuşum sana.
Evet, bize diyoruz niye unuttuk, bir eksiklik var.
Evet.
Sonra hatırladık.
Koyduk televizyonun önüne ama şöyle hediyeyi vereyim.
Ay canım arkadaşlarım, çok teşekkür ederim.
<laughs> Güle güle kullanın.
Ya bir de çok güzel not yazmışlar.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Öyle küçük içimizden geçen bir ev hediyesi.
Hemen açıyorum çünkü çok merak ettim.
<laughs> Zaten videoda görmüşsün diye
<laughs>
Seçtim.
biliyorum.
Seçtim. Ben de unuttum.
Ay, fincan takımı.
Evet.
İçinde para var.
<laughs>
<laughs>
Ben harbiden hediyeyi unuttum ben daha.
Çok tatlış. Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın.
İçindeki parayı da göstereyim arkadaşlar. Zengin oldum. <laughs> An itibariyle.
<laughs> Çikolata.
Çok teşekkür ederiz. Hemen tabağına da bakayım.
Sipariş verdiğimizde böyle geldi.
Çok tatlış.
Evinde görmüştüm senin böyle.
Evet, ben çok severim böyle renkli şeyleri.
Beğenirsin diye düşündüm. Mantarlı.
Mutfağımıza renk katacak. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Atilla ile birlikte güzel kahveler içersiniz artık.
İnşallah. <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Ne demek?
Güle güle sağlıklı kahveler için o zaman.
Çok sağ olun inşallah. Çok teşekkürler.
Ne demek, güle güle kullanın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. <laughs> İyi akşamlar.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Herkese bir sonraki günden selamlar arkadaşlar. Günlerden salı. En son sizi Emine'lerde bırakmıştım. Dün çok güzel vakitler geçirdik. Valla 11.30'a kadar falan oturduk. Bugün erken kalkmayacak olsalar daha da oturacaktık ama malum herkesin işi gücü var. Ondan dolayı kısa kestik buluşmayı. Şimdi onlar zaten izine ayrılacak tekrardan. Kasım iznine okullardan dolayı. Yine o zaman bir ayarlama yapacağız, yine buluşma. Hatta bizim arkadaşlar Atilla'ya bir sözümüz vardı. Yemek sözümüz. Evlenmeden önce hatta bir olay vardı. O gerçekleştirdikten sonra o sürprizi yapacaktık ve o olay da gerçekleşti. Bu sefer de Emine ile evlendiler. Onları bir yemeğe çıkartacağız. Güzel bir yemek yiyelim dedik. Döner olabilir, ne istiyorlarsa. Onu yapalım diye düşünüyoruz. Herhalde o da bu hafta içerisinde olabilir. Çünkü izne ayrılacak onlar. Şarja takayım kameramı da. Bitmek üzere. Arkada da televizyon battaniyemiz var. Akşam öyle televizyon seyrediyoruz. Çünkü evler birazcık soğuk olmaya başladı. Aslında doğalgaz yakarız ama doğalgazlık bir ortamda yok da. Havalar iyi gidiyor ama akşam birazcık böyle ısırıyor gibi oluyor. Ama doğalgaz yakmaya gerek yok şu anlık. Yakarsak aşırı derecede sıcak olur. Velhasıl kelam. Yarın normalde biz pazara gidiyorduk. Hazırlandım işte, pazara şimdi gideceğiz. Neden diye sorarsanız Arzu Hanım var. Hatta çekilişte ona çıktı. Bana bir mesaj atmış. Kübra yarın Bostan Pazarı kurulmayacak diye. Bazı sebeplerden dolayı. Sanırım belediye ile alakalı uyuşmazlıklar falan var. Ondan dolayı biz de hemen Zafer'le ne yapalım bugünden gidelim diye düşündük. Çünkü her hafta biliyorsunuz ki muhakkak biz pazar alışverişine gidiyoruz. Çünkü evde yiyecek bir şey kalmıyor. Sebzedir falan filan, patates, soğan. O patatesim var, soğanım var mı bilmiyorum ama soğan da herhalde alırım, az kaldı. Yani işte biz de bugün gidelim dedik. Herhalde otlar falan yoktur diye düşünüyoruz. Çünkü salı pazarına biraz geç geliyor. Bostan pazarında da zaten bir kişi radika satıyor. Turp otu alırız diye düşündük. Ondan size de böyle bir video açılışı yapayım dedim. Videomu devam ettireyim. Yanıma almayacağım kameramı. Hemen alışverişimizi hızlı hızlı yaparız. Eve gelince daha yemek yapacağım. Bugün de akşam Kral Kaybederse var. Hem onu izleriz. Ondan yanıma almıyorum kamerayı. Zaten hep pazar videoları sürekli sürekli çekiyorum. Aynı şeyler. Eve gelince aldıklarımı gösteririm. Herhalde çok fazla da bir şey almayız. Bilmiyorum yine. Ne alacağımızı da bilmiyorum, sebze falan. Tam anlamıyla kış sebzeleri de çıkmadı. Karnabaharı yedik dün hatta. O da her haftada insanın canı çekmiyor. Bu hafta karnabahar almayız. Kereviz de daha istemiyoruz. Kerevizin de zamanı daha değil diye düşünüyorum. Yani bakacağız artık. <laughs> Taze fasulye bu aralar iyi oluyor. Boncuk taze fasulye. Onu seviyoruz. Yani işte başka neler varsa bakacağız.
Görüşmek dileğiyle o zaman arkadaşlar. Yine eve gelince size aldıklarımı gösteririm. Bay bay. Herkese selam arkadaşlar. Biz pazarımızı yaptık. Eve gittik. Eve gitmeden önce de pazarda arkadaşım Buse aradı. Biliyorsunuz zaten onu. Yılbaşını falan beraber kutlamıştık. Onun da Çiğli'de işleri varmış. Buraya gelmişken bir görüşelim dedi. Ben de tamam dedim. O bir kafede oturdu şu an. Anlaştığımız kafede. Monk diye bir yer var burada güzel. Oraya gidiyoruz şimdi. Aldıklarımı da gösteremedim. Herhalde eve gelince bir gösteririm. Çok da fazla bir şey almadım zaten. Dediğim gibi alacak hiçbir şey bulamıyorum. Güzel bir gün olacak inşallah bu seride. Onu da ne zamandan beri görmüyorum. O da Aliağa'da oturuyor kendisi. Hem çalışıyor hem de fırsat bulamıyor buraya gelmek için. Yollarımız biraz uzak. Biz Karşıyaka tarafı, o Aliağa'da olduğu için. Foça'ya falan gittiğimizde hep görüşelim diyoruz ama bir fırsat olmuyor. Benim de zaten üniversiteden sınıf arkadaşım, aynı bölümden, lojistik bölümü okumuştuk ikimiz de. Oradan beri bayağı bir irtibatımız kesilmedi. Hep böyle devam ediyoruz. Arkadaşlığımız güzel. Buse'yi çok severim. Ailesi de keza öyle. Hemen evimizin yakında kafede buluşalım dedik. Arabayı da park etmiş. Arabayla geldi zaten. Buralarda bir yerlerde. Böyle.
Ya dedim ki buraya kadar gelmişken ya işler çıktı anca dedim hadi bu.
<laughs> Ben bodozlama gidiyorum. <laughs> Seni şey yapamadım.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk bebeğim.
Ne haber?
<laughs> İyi, senden ne haber? İyi oldu vallahi ya.
Dedim ki vallahi bak hastaneden çıktım. Dedim ki sizi görmeden gitmeyeyim.
Geçmiş olsun, neyin var?
<laughs> Sağ ol bebeğim. Genelde rutin kontrol.
Ha, iyi o zaman, tamam.
Aynen. Hadi geçelim.
Geçelim o zaman. <laughs> Ben bastım gaza gidiyorum, hiç farkında bile değilim.
Olsun sen şimdi siz oraya mı geçeceksiniz? Hiç fark etmez.
Sen yok fark etmez, sen böyle geç.
Kübra sen gel yanıma aşkım istersen ya da kocanın yanına geç.
Tamam, öyle yapalım.
Hiç fark etmez.
Ya da karşılıklı oturalım, birbirimizi görelim.
Tamam öyle yapalım. Tamam aşkım.
Çok şıksın yine.
Ay bebeğim sağ ol.
<laughs> Vallahi uzun zaman oldu görüşemedik ya. İyi olacak böyle.
Evet ya dedim ki bunlar ne yapıyor dedim bir genç çiftleri bir yoklayayım.
<laughs>
<laughs> Bugün pazarıydı değil mi sizin? Aklıma da geldi ama biliyor musun?
Ya bugün burada pazar yok.
Yarın aslında.
He.
Yarın, ya bugün pazar kurulmayacakmış yarın yani.
Aa neden ki?
Bilmiyorum, belediyelerle bir olaylar varmış yine galiba.
Ya bir elektrik tesisatı mı yenilenecekmiş, bir şeyler varmış.
Herhalde
Olabilir.
ondan dolayı.
Aa, Allah. İyi oldu ya.
O yüzden.
Dedim ki bir kahve içelim bari.
Ay iyi yapmışsın vallahi, güzel olur ya.
<laughs> Saat 1'de hastanedeydim.
Ne zamandan beri görüşemedik.
Bak daha yeni bitti işim.
Hı?
Bir kalabalık, bir kalabalık öyle böyle değil ya.
He. Sen Can'a mı geldin?
Cana geldim. Ondan sonra işte bir göz, kalp falan. Yüksek tansiyon çıktı ya bende.
Bu yaşta.
Bir şey olmaz.
Vallahi. Şimdi holter falan bir şeyler takılacakmış Perşembe günü. Yine gelip yine gideceğim. Cuma yine bir
E sen de o kadar dikkat ediyorsun aslında yediklerine içtiklerine. Sebze falan balık da yiyorsun.
öyle de stres sıkıntı maalesef.
Aman yarabbim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Geçer.
Geçer aynen.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi biz de iyiyiz aynı.
Aynı ya.
Hemen çağırınca dedik gelelim hemen.
Hemen bir iyi bari.
Evet, yakınımıza gelmişsin.
<laughs> Aynen direkt evimizin şeyi zaten. Dedim
Evet evet.
Hemen bir arka taraf falan oluyor.
hemen bir arayayım. Ve hiç karıştırmadan geldim <laughs> yolları.
Aa, süper. <laughs> Çok iyi.
Şöyle kahvelerimiz de geldi. İki tane sade kahve. Buse soda da söyledi. Şimdi Buse'ciğim de gidiyor.
Aynen. Yine görüşmek üzere baby'ler.
Onu uğurlayalım dedik.
Aynen. Çok güzel bir gündü. Vallahi bir dahakine daha da bir detaylı bir buluşma yapalım.
Evet, bir
<laughs>
Tamam.
dışarıda bir restoranta falan gidebiliriz. Bir şeyler yaparız.
Öyle yapalım. Aynen.
Bir güzel gece oturması, buluşması yaparız. Date diyelim.
Kesinlikle. Şimdi eve dönüş vakti.
<laughs>
<laughs>
Kazasız belasız.
Aynen öyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Öptüm. Öpeyim. <laughs>
Görüşürüz aşkım. Yine haberleşiriz. İyi olur Zafer'cim.
Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın. Kübra'cığım o iş sende.
Tamam.
<laughs> Sen de çok selam söyle.
<laughs> Annenlere babanlara çok selam söyle.
Zafer annenlere de selam söyle.
Tamam söylerim.
Hadi görüşürüz.
Aleykümselam.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Buse'ciğimi de uğurladık arkadaşlar. Eve dönme vakti. Ve gidince de bir yemek yeriz. Acıktık. Saat de 7'ye geliyor. Böyle. Ben de videomu burada kapatayım. Bugün dışarıda kapatmak <laughs> nasip oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Hype puanınızı da verirseniz çok mutlu oluruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.
Şimdilik.